Değerli arkadaşlar merhabalar. Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Kadena Coin ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, beğenirseniz beğen tuşuna basıp arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ederim. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. KDA Coin nedir? Kadena Coin nedir? Gelecekte Kadena Coin'i neler bekliyor ve bu coin ile ilgili yapılan yorumlar nelerdir? Şimdi bir bakalım. Kadena, Bitcoin'de dahil olmak üzere pek çok blok zincir yapısında var olan ve yüksek enerji tüketimine sebebiyet veren ölçeklenebilirlik sorununu optimize etmeyi amaçlayan bir projedir. Kullandığı yeni nesil ve halka açık Pact akıllı sözleşme diliyle yükseltilebilir akıllı sözleşmelere ve resmi doğrulama sistemlerine izin veren Kadena ağı aynı zamanda paralel olarak çalışan PoW konsensüsüne de sahiptir. Yenilikçi mekanizmaları ve çözüm odaklı geliştirmeleriyle öne çıkan Kadena zincirinin yerel belirteci KDA Coin hakkında merak ettiklerinizi bu videoda da sizlere açıklayacağım arkadaşlar. KDA Coin nedir? Kadena ilk olarak 2016 yılında New York merkezli bir blok zincir projesi olarak başlatılmıştır. Kurucuları arasında JPMorgan blok zincir geliştirme ekibinden ve SEC Kripto Para Yönlendirme Komitesi'nden eski üyelerin bulunduğu Kadena projesi Bitcoin'e benzer seviyedeki yüksek güvenlik düzeyiyle öne çıkmaktadır. Bütün bunlara ek olarak Bitcoin'deki ölçeklenebilirlik sorununu ortadan kaldırarak geliştiricilere kolay entegrasyon imkanı sunan bir platform yaratmayı hedeflemektedir. Projenin yerel belirteci olarak kullanılan KDA Coin ise platform içi işlemlere ve zincir sürdürülebilirliğine önemli katkı sağlamaktadır arkadaşlar. Sahip olduğu vizyonu sürdürmek adına Kadena'da yeni nesil bir fikir birliği yöntemi kullanılmaktadır. Chain Web olarak adlandırılan bu yeni PoW iş kanıtı, yani Proof of Work mekanizması ayrı ayrı çıkarılabilen birden fazla zincirden oluşmaktadır. Bu şekilde ölçeklenebilirlik sağlayarak ağa yüksek işlem hacmi de kazandırmaktadır. Ayrıca projede Pact adı verilen yeni akıllı sözleşme dili de bulunmaktadır. Bu şekilde uygulanan Layer 1 ve Layer 2 çözümleri geliştiriciler için uygulama üretmeyi çok daha basit hale getirmektedir. Dolayısıyla Kadena ağı yüksek işlem sayısını destekleyen, hızlı, güvenli ve geliştirici dostu olarak ortak bir arayüz haline gelmektedir arkadaşlar. Platform geliştiricilerin iddiasına göre Kadena ağında saniye başına düşen işlem sayısının bir üst limiti bulunmamaktadır. Yani testlere ve teorik verilere göre ağ sınırsız işlem kapasitesine sahiptir. Hibrit teknolojisi ile öne çıkan platform yerel token'ı KDA Coin özelliklerini ise şu şekilde sıralayabiliriz. 1. Toplam arzı 150 milyon ile sınırlandırıldığı için talep karşısında büyüme potansiyeli çok yüksektir arkadaşlar. 2. Farklı zincir kullanıcılarını hedefleyerek platforma dahil eder. 3. Blok zinciri geliştiricileri için ortak ve verimli bir arayüz sunar. 4. Kurumsal işletmelere ve girişimcilere yüksek meblağlı işlemleri hızlı, düşük masraflı ve kolay şekilde yapma ayrıcalığını sunar arkadaşlar. 5. Perakende ve küçük yatırımcılar için hızlı zincir çözümleri sağlar. 6 ve son, farklı kullanımları desteklediği için geniş bir yatırımcı kitlesine hizmet eder arkadaşlar. KDA Coin analizine bir bakmak istersek Kadena projesi ilk olarak 2016 yılında başlatılmıştır ve yerel token KDA Coin 2020 yılı Haziran ayında yaklaşık 0.378 dolar seviyesinden piyasaya sürülmüştür. Ortalama 3 ay yatay bir şekilde devam eden KDA Coin Eylül 2020 tarihine geldiğinde 1 dolara çıkarak kademeli şekilde yükselmeye başlamıştır. Sadece 1-2 ay içinde 7 kat yükselerek fiyatını 7 dolara kadar arttıran bu kripto para birimi Kasım ayındaki yükselişlerle birlikte 24 dolardan fiyatlanmaya başlamıştır. Bu sırada yatırımcısına ciddi kar sağlayan KDA Coin kar satışları yiyerek 9 dolarlara kadar gerilemiştir. Daha sonra ara yükselişte 15 dolara kadar çıkarak alttan alım yapan yatırımcılarına tekrar kar alanını tanımıştır ve düşen bir grafik çizmeye başlamıştır. 2022 Ocak ayı sonlarında 5,5 dolardan fiyatlanan KDA Coin düşüşe devam eden markete rağmen yeniden ara bir yükseliş yaşayarak 9 dolarlara kadar fırlamış ve kısa süre sonra tekrar 5 dolar seviyelerine kadar gerilemiştir. Bu güçlü grafikle yatırımcılarına farklı noktalarda alım satım yapma imkanı tanıyan KDA Coin genel olarak kripto market hareketlerini takip etmeye başlamıştır arkadaşlar. Şimdi KDA Coin'in geleceğiyle ilgili yapılan açıklamalara bir bakalım arkadaşlar. Kadena farklı kullanıcılara odaklanan yapısı, geliştiriciler için sunduğu kolay entegrasyon ortamı ve ağ kapasitesiyle öne çıkan kripto para projelerinden biridir. Projenin bu kadar popülarite kazanmasının sebeplerinden biri ise sahip olduğu özel hibrit teknolojisi. Layer 1 ve Layer 2 çözümlerini birleştirerek kullanıcılarına ölçeklenebilir, hızlı ve akıllı bir platform sunan Kadena aynı zamanda zengin bir geliştirici ekibe sahiptir. Proje kurucuları arasında Stuart Popejoy ve Will Martino gibi JP Morgan ile SEC ekibinde yer almış ünlü isimler bulunmaktadır. Ayrıca ekipte yer alan danışman Dr. Stuart Haber, Bitcoin geliştiricisi Satoshi Nakamoto'nun zamanında en çok alıntı yaptığı kişilerden biridir. Bu nedenle proje genel olarak arkasındaki güvenilir ekip ve gelişmiş teknolojisiyle gelecek vaat etmektedir. Bütün bunlarla birlikte Kadena mevcut DeFi ve PoW mekanizmalarındaki sorunları çözüme ulaştırmak için yeni nesil bir akıllı sözleşme dili yanı sıra çalışma mekanizmasını da geliştirmiş durumdadır arkadaşlar. Bu özellik sayesinde farklı kullanıcı gruplarına aynı anda hizmet edebiliyor. Diğer zincirlere uyum sağlaması geliştiricilerin Kadena zincirini kullanarak kendi sistemlerini oluşturmasına izin veriyor ve bu durum yeni zincir projelerinin güncellenmesinin de önünü açıyor. Bu nedenle uzmanlara göre Kadena projesi hem yerel token'ı KDA Coin hem de sahip olduğu özel zincir yapısı ile geleceğin parlayan yıldızlarından birisi olabilir. Kullanıcı ve geliştirici dostu olarak bir zincir oluşturmaya amaçlayan Kadena'nın öne çıkan farklılıklarını arkadaşlar 3 temel şekilde şu şekilde sıralayabiliriz. 1. Kadena iki katman ölçeklenebilirliğine ve işlevsellik çözümlerine gereksinim duymadan temel katmanı optimize etmeyi amaçlar ve böylece geliştiricinin benimsemesini sağlar. 2. Temel olarak zincir projelerindeki ikinci katman çözümlerinin uygulamayı karmaşıklaştırma sorunu Kadena ağında yoktur. Kullanılan bütün araçlar geliştiriciler için eksiz ve Eksiksiz ve basit bir çalışma ortamı sunar. 3 ve son, Kadena ağında kullanılan Pact akıllı sözleşme dili Ethereum'un Solidity dilinde bulunan kusurları ve doğrulama eksikliğini iyileştirmek için oluşturulmuştur. Bu şekilde Pact üzerindeki akıllı sözleşmeler çatallanmaya gereksinim olmadan yükseltilebilir arkadaşlar. Bütün bu özellikleri göz önünde bulundurduğumuzda kripto para uzmanlarına göre KDA Coin yakından takip edilmesi gereken ve gelecek potansiyeli yüksek olan bir projedir. Fakat yatırım sırasında mevcut market şartlarının ve global gelişmelerin çok iyi değerlendirilmesi önemlidir arkadaşlar. KDA ile ilgili yapılan yorumlara şöyle bir bakarsak arkadaşlar, KDA Coin genel olarak hem yatırımcıların hem de kripto para uzmanlarının radarına takılmış bir kripto para projesi. Bu projeyi bu kadar öne çıkaran şey ise Bitcoin'de var olan güvenilir mekanizmayı koruyarak daha kolay ve hızlı hale getirmiş olmasıdır. Her kullanıcıya hitap eden yapısı ve özellikle geliştiriciler için sunduğu kolay entegrasyon arayüzü KDA Coin projesini öne çıkaran diğer faktörlerdendir. Ölçeklenebilir yapısıyla normal yatırımcıların yanı sıra kurumsallar için de farklı çözümler sunan KDA Coin geçmiş hareketleri ve güçlü yükseliş potansiyeli ile de ilgi çekmektedir. Arkasındaki isimlerin alanında uzman kişilerden oluşması da projenin genel olarak güven kazanmasında etkilidir arkadaşlar. Bu faktörler bir arada değerlendirildiğinde bu güçlü projenin ileride daha geniş bir kitleye hitap etmesinin mümkün olduğunu söyleyebiliriz. Uzmanlara göre KDA Coin artan kullanım potansiyeli ve geliştirici dostu arayüzüyle portföye eklenebilecek kripto para birimleri arasında bulunmaktadır. Ancak kripto marketteki mevcut volatilite ve ile Bitcoin hareketlerinin altcoin'ler üzerindeki etkisi bütün yatırımcılar tarafından dikkate alınmalıdır. Çünkü hızlı değişen kripto para piyasasında her yatırımın belirli bir oranda riski vardır. Yatırımcıların bu kararı vermeden önce kendi analizlerini yapması ve buna göre hareket etmesini öneriyorum arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım bu video sizin kripto para dünyasını tanımanızda yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza lütfen abone olunuz ve beğen tuşuna basıp arkadaşlarınızla paylaşınız. Hoşça kalın arkadaşlar.